Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Cante, Candır demeyeceğim. <laughs> Kızıyorsunuz. <laughs> Onun için Cante analizi diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Yasal uyarımızı yapalım. Burada anlatılanların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Bunlar tamamıyla kendi düşüncelerim diyerek sohbetimize başlayalım. Tabii ki sohbete başlamadan önce borsanın ne kadar kırılgan olduğunu ve ne kadar yükselirse yükselsin ufak bir haberle geri çekilmeler ya da fırsat buldukça aşağı doğru basmalar ya da bekletmeler, psikolojiye oynamalarla ilgili artık Cante sayesinde tecrübe kazandınız diye düşünüyorum. Neden? Çevremizde ne demiştik? Sınırlarımızda gelişen herhangi bir olaydan dolayı bile borsa ufacık bir şeyle etkileniyor. Zaten artık çözmüş olmanız lazım. Büyük bir ihtimal pazartesi günü de İran ve İsrail'in bu atışmasından dolayı büyük bir ihtimal borsamız yine de etkilenecek diye ben ufak da olsa düşünüyorum. Çünkü adamlar fırsat kolluyorlar. Yani bir şekilde baskılayalım da hani daha kalkış yaparken aslında rally başlatmadan önce eğer rally başlayacaksa ben rally'nin 325 dolar seviyelerinin üstüne atıp oralarda kalıcılık sağladıktan sonra ben rally'nin, esas rally'nin o zaman başlayacağına inananlardanım. Ama tabii ki 325 doların üstünde kalıcılık sağlarsa başlayacak. Eğer sağlatmak istemezlerse de 325 doların oradan artık satış yedirerek tekrardan aşağı yönlü hareket ettirebilirler mi? Ettirebilirler. Ama hisselerin çoğunun artık gerçekten destek bölgelerinde olduğunu gördüm ve ondan dolayı da ben ufak da olsa bir hareketin artık başlamak zorunda olduğunu düşünüyorum. Şimdi Cante'ye gelirsek, Cante uzun zamandan beri bir düşüş trendi belirledi ve düşüş trendini sürekli zorluyor. Zorladığı gibi geriye doğru, alttaki desteğe doğru yani 16.24, 16 seviyelerine kadar tekrardan geri çekilip tekrardan düşüş trendini kırmaya çalışıyor gibi gösteriyorlar ama tekrardan aşağı doğru geliyor. Farkındaysanız bu şekilde zikzaklar zikzaklar yaparak hareket daralıyor artık. Yani daralma bölgelerine falan gelmeye başladı. Nisan ayında güzel bir haber beklediğimizi söylemiştik. Evet, o gerçekleşti. %646'ya yakın bir bedelsiz vereceğini açıkladı. Yani Ben olsaydım buralardan tekrardan satış yedirerek alt bölüme kadar çeker, buralarda oyalar ve haberi buralarda verseydim, yani şu bölümde verseydim, ne demiştim? Mayıs gibi düşünüyordum. Mayıs gibi verseydi sağlam bir şekilde giriş olarak yukarıya yönlü belki de 21-22 bölgelerine daha sert bir şekilde atak yapabileceğini düşünüyordum ama tabii ki neden olmasın? Belki buralardan da verirler ama ya buralarda dilimin ucuna takıldı ya. Neydi o? Bedelsiz. He. Bedelsizi <clears throat> verdikten sonra, bedelsiz vereceğini açıkladıktan sonra buralarda hala da bir baskılanma var. Yani tahtacı bir şekilde rahat bırakmıyor abi. Yani o kadar hala baskılıyorlar ki yani o kadar olsun ya. Baskılanacak ne var yani? Zaten dipte, yani dipte daha baskılayıp nereye, aşağı mı çekmek istiyor? 13'lere mi çekmek istiyor? Ne yapmak istiyor anlamış değil. Ama farkındaysan 16 seviyeleri gerçekten sağlam bir destek olarak gözüküyor. Demiş olduğumuz gibi uzun bir zamandan beri de 16 seviyelerini sürekli gitgeller 20-21 seviyelerine gitti geldi gitti geldi gitti geldi. Bu arada alsat yapanlar zengin oldu neredeyse. Tabii ki yatırımcılar bekliyorlar. Beklerken de yukarıdan tekrardan satış yemeleri canlarını sıkıyor. İçeride beklemek sıkıntılıdır. Psikolojik oyundur bu. Ama ben burada gözlemlediğim bir şey var. O da şu. Türkiye'de yaşayan Türk insanının psikolojisini çok iyi biliyorlar adamlar. Yani diyor ki dayanamaz bunlar. Yani ben burada birazcık daha baskılarsam o satacak artık. Bu çıkmayacak. Ya bu çıkmaz artık ya. Bu artık gelmez ya. Bu eski yerine gelmez. Bu birazcık daha yükselmez. Bu bedelsiz vermez. Bakıyorum şimdi bazı firmalar %100 bedelsiz verirken o gördün mü ya %100 veriyor ya bu şirket. Sağlam şirket ya diyorlar. %600, %700 verene de abi burnunu çeviriyor, güvenmiyor. Ben anlamış değilim. Ya buradan şu soruyu sormak istiyorum. İşin açıkçası. Bedelsiz veren bir şirket mi iyi? Birinci sorum. İkinci sorum, bedelli veren şirket mi iyi? %100 bedelli, bedelsiz veren şirket mi iyi? %600, %700 veren şirket mi iyi? Temettü veren şirket mi iyi? Temettü vermeyen şirket mi iyi? Ya bunun önce bir kararını verin. Şimdi kimi sorsam adam diyor ki ya bedelsiz verse ne olur, yükselmedi. Tamam baskılamış adam yani çıkmıyor. Tamam biz de çıksın. Biz de çıkmasından yanayız. Biz de onu istiyoruz da sen ama bedelsiz verdiği zaman da mutsuz oluyorsun. Temettü verdiği zaman da mutsuz oluyorsun. Bedelli verdiği zaman da bu şirket batmış gitmiş diyorsun. Ben anlamadım. Yani bedelsiz vermesi senin için iyi mi kötü mü?
Tamam, bedelsiz verdiği zaman bölünecek, aşağı kadar gelecek mesela. Ama buradaki olay şu. <clears throat> Bunu çıkartmadan mı? Yani yükseltmeden mi bedelsiz verecek? Bu bulunduğu noktadan artık mı bölecek? <clears throat> Ya da gerçekten yükselişini sergileyecek, atıyorum 37-40 seviyelerine kadar yükseltecek. Ondan sonra mı bölümü yapacak? Ya da daha da yükseltecek, ondan sonra mı verecek? Yani biz bunları bilmiyoruz ki. Bunu kimse bilmiyor arkadaşlar. Bunu bilen tek kişi şirket sahipleri ya da fon sahipleri. Bunlar biliyorlar. Kendi aralarında anlaşma yapıyorlar. ODAŞ'ın aynı zamanda şirket. ODAŞ belki de diyecek ki eski zirvesine çek, ondan sonra bölünmesini yap diyecek. Nereden biliyorsun? Kim biliyor? Yani bunu <clears throat> net buradan artık, buradan itibaren bölünecek. Bundan sonra artık bölünmez ya da buraya kadar düşecek, bundan sonra bölünecek. Kim diyebilir? Kimse diyemez. Bak Mia Teknoloji. %1200 bedelsiz verdi. Düştü, bölündüğü noktadan itibaren %50'ye yakın aşağı düştü. Düştükten sonra tekrardan yukarıya geldi. %120'ye yakın bir yükseliş sergiledi. <clears throat> Ya bu şirkete kötü diyebilir miyiz? Daha artık gitmez diyebilir miyiz? Neye istinaden diyoruz? Abi şimdi öyle diyorsun, böyle diyorsun. Yani tamam kızıyorsun, ne diyorsun da 3 liralardan soluksuz bir şekilde 72 liraya giden bir cante var. Yani sonuçta bunun yatırımcısını boğması lazım, yatırması lazım, bekletmesi lazım. Sinirlerini bozması lazım, yatırımcısını birazcık bekletmesi lazım. Elinde demek ki istediği lotları elinden çıkartmayanlar var. Ya bu sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Ne kadar kızsak da, ne kadar üzülsek de, ne kadar da darılsak da ama orta ve uzun vadede baktığımız zaman %646 bir bedelsiz veren bir şirket bence kötü olamaz diye düşünüyorum ya. Yarın öbür gün <clears throat> belki de temettüler de arkası arkasına vermeye başlayacak. Daha yeni çıkmış bir şirket. Yani 2021 yılında çıkmış olan bir şirket. Biz burada nice şirketler biliyoruz 2005 yılından çıkmış ama zirve bile yapamamış. Dünya kadar 10 yıl boyunca, 20 yıl boyunca yatmış dünya kadar şirketler var arkadaşlar. Yani bu kadar bu hareketi bile yapmayan şirketler var. Neye istinaden bundan bir şey olmaz, bundan şey olmaz? Çünkü içeride olduğu için psikolojin hep bozuluyor. Bu şekilde bakarsak olmaz. Uzun, orta ve uzun vade bakmamız lazım ki kazançlarımıza kazanç katsın. Ve sürekli sorulan bir soru var. Ya sen tüm paranın hepsinde bir anda girme, ufak ufak eline geçtikçe. Ya illa bu hisseden bahsetmiyorum. Genel olarak hepsinden bahsediyorum. Hangi hisseden olursa olsun. Eline fırsat geçtikçe ufak ufak toplayacaksın. Uzun vadede de çoluğunun çocuğunun geleceğini kurtaracağın bir nokta olacak. Ufak meblağlarla da al sat yaptığında olacak. Tabii ki. Ondan sonra stratejik olarak Günlük alıp satım yaptığın çok ufak bir miktarlarda olacak bu işi öğreninceye kadar. Ondan sonra güzel bir yükselişlerini yaptığı zaman kar satışları yaptığın noktalar olacak. Destek üstlerine geldiği zaman daha fazla alım yaptığın noktalar olacak. Yani şimdi neye göre bakıyorsun? Yani neye göre bakıyorsun? Orta ve uzun vade demek ne demek? En kötüsü 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl gibi bir süre, yani 1, 3, 5 yıl olur. Yani sen şimdi bugün aldın, eğer yarın satacaksan sen alsatçısın. Alsatçıysan burada bu şirketi kötüleyecek ya da herhangi bir seni etkileyecek herhangi bir şey yok ki. Dipteyse al, yukarıya doğru çıktı, dirence doğru geldi, sat. Al, sat. Ya bu şekilde işler. Ama sen orta ve uzun vadeciysen eğer kendini biliyorsan ben dururum kardeşim, benim için sıkıntı yok, ben orta ve uzun vadeciyim diyorsan seni ilgilendiren konu ne? 3 yıl boyunca o zaman bir hisseyi ufak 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 eline geçtikçe de toplayacaksın. Bir tane hisseye de bağlamayacaksın. Atıyorum 4-5 tane ya da 10 tane hisse bağlayacaksın. Bir ondan 300 liralık alacaksın, ondan 500 liralık alacaksın, ondan 200 liralık alacaksın, ondan 500 liralık alacaksın derken böyle kademe kademe toplayacaksın. Temettü verdi, bedelsiz verdi. Bunları da üstüne katlana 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 3 yıl sonra 5 yıl sonra bir bakmışsın ufacık paralar dağ gibi çığ gibi patlamış, seni zengin etmiş olacak. Yani sen şimdi kalkıp da öyle anormal sorular, öyle şeyler geliyor ki kafayı yersiniz. Hangi birini cevaplayabilirsin? Yani şimdi adam alsat için mi girmiş? Neyi soruyor? Alsat için girdiysen bu hissede ne işin var? Uf, çok hızlı hareket eden bir hisse değil. Dipte aldıysan dirençte satacaksın. Dirençten alıyorsan dibe doğru gelmesini de göze alacaksın. Yani bu 2-2-4'tür bak. Ne zaman çizmişiz bunu? 2023 Eylül'de çizmişiz. Eylül'den beri düşen bir trendi var abi. Yani bunu burada görebiliyor musun? Bak kırmızı çizgiyle düşen bir trendi var. Nerede? 23 Eylül, yani 25 Eylül'den beri, 2023'ten beri düşen bir trendi var. Düşen trendini de hala kırmış değil ki yukarıya doğru hareketlerine sertleşti, başladı, bangır bangır gidiyor diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Şimdi burada orta ve uzun vadeden kastımız neydi? 1 yıl, 3 yıl, 5 yıl. 10 yıllıkta demiyorum ha bak. 1, 3, 5 yıl. 1, 3, 5 yıl içinde bir hareket etmeyecek mi diyorsun? İyi, önce bunun kararını ver. Bunun da kararını vermiyorsun. Ama diyorsun ki bu ama şirket. Ya, karar verdin mi önce? Sen alsatçı mısın, orta ve uzun vadeci misin? O zaman onun kararını vereceksin. Onun kararını da veriyorsan alsatçıysan en dipten alıp dirençte satacaksın. Orta ve uzun vadeciysen de en dip bölgelerine geldikçe de kademe kademe düştükçe eklemeler yaparak yine dirençlerde ekleme yapmayacaksın. Diplerde ekleme yapacaksın. Hep sürekli orada yeşil göreceksin ki mutlu olacaksın. Psikolojik olarak adamlar Türk milletinin dayanamadığını, dayanamaz olduğunu bildiği için de Bu şekilde de adamlar bekletiyor, yıldırıyor, bıktırıyor. <clears throat> Sana eninde sonunda bunu sattırıyor. Yukarı doğru hareket ederken de sen bu dirence geldiği zaman sat. Adam biliyor burada direnç bölgesinde, direnç bölgesinde diyor, diyor, diyor. Adam buralarda herkes elinden malı ufak bir kar ettim diye satıyor ki öyle oldu hep. Bizde de öyle oldu. Adam ondan sonra buradan bir tavan tavan açıyor. Allah! Şimdi gel korkudan al bunu şimdi. Buradan alırsam ya aşağı vurursa. Tabi bu psikolojiye bürünüyorsun bu sefer de. Bu sefer de kaçmış gitmiş oluyor. Ha, buradaki gibi bak. Adam burada, burada satar satar artık geri gelir diyorsun. Ha bak kırmızı yakmış geliyor diyorsun. Adam aldı götürdü. Ne yaptın? Ne yapacaksın? Gitti. Tamam buradan satış yemiş tekrar gelmiş ama bu kadar kârı kaçırmış oldun abi. Yani anlatmak istediğim olay o bak. %110. Ya buradan alan adam %110'a yakın bir kâr yapmış. Yani öyle değerlendirmek lazım. Bu genel olarak öbür hisselerde de böyle ya. Ya psikolojiyi bozmadan yatırımcı, yani bu tarz hisselerde yatırımcı. Mesela ben trade etmesini seviyorum abi. Yani ben trade ediyorum. Ama orta ve uzun vadede de değerlendirmek istediğim hisseler var. Yeni gözüme kestirdiğim hisseler var. Ve onları da takip ediyorum. Ne yapıyorlar? Destekte mi? Dirençte mi? Alıp satmak için mi değerlendireceğim? Ya da bazı hisselerden güzel karlar ettikleri mi ufak ufak mesela alttan alttan ekleme yapıyorum mesela. Yani ben mesela Cante'nin %646 bedelsiz vermesi gerçekten yatırımcılar için, uzun vade düşünen için ya mükemmel bir şey. En alt bölgede düştüğü zaman alımlarını yine devam edecek bu adam. Elinde ne kadar lot varsa o kadar da lot verecek. Aşağı düştükçe de en diplerden de ekleme yapan adam orta ve uzun vadede deli gibi paralar kazanacaktır diye düşünüyorum. Tabi bakalım, kısmet hep beraber inşallah görürüz. Orta ve uzun vadede de inşallah elinde tutan insanları da yükselişlerine başladığı zaman da güzel karlar verdiği zaman da inşallah hep beraber mutlu olacağız diye düşünüyorum. Tabii ki bu arada Ektaş'ı soran arkadaşlar var. Ektaş şöyle günlüğe bir alayım. Günlüğe bir alayım. Günlükte bizim dediğimiz noktadan itibaren güzel bir tepki aldı ve yükselişine devam etti. Yukarıda hala da bence beyaz çizgimiz, yani 19 seviyelerin üstünde kapanışlar görmediğimiz sürece yukarı yönlü ataklarına ben hala da başlayacağını hala da düşünmüyorum. Çünkü buradan da red yiyip tekrardan geri gelebilir. Buralarda daha oyalanmasını bekliyorum işin açıkçası. Bakalım neler olacak. Söktaş'ı soran arkadaşlar varmış. Söktaş'a bakalım. Şimdi Söktaş Yükseliş trendini bu bölümde düşüş trendinle beraber birleştiği nokta demiştik. Oraya bir türlü kırdırmadı. Tabii endeks de geriye geldi. Gördüğünüz gibi gitgeller, zikzaklar yaparak şöyle yaklaştırayım. Zikzaklar yaparak, gitgeller yaparak burada bir akümüle olmaya çalıştı. Ama endeks geriye çekildi. O da fırsat bildi. Tahtacı da üstüne aşağı doğru bastı, bastı, bastı. Ama aşağıdaki kanalımız neydi? Burası tam toplama alanıydı. Burası tam bir dip olarak gözüktü ve o dipten itibaren güzel bir tepki aldı ve yukarıya yönlü ataklarına başladı. Evet, %12, %13'e yakın bir yükselişini sergiledi. Ama bak şimdi bulunduğu noktada burada da düşüş trendini kırabilirdi. Ama burada kırmak için mücadele ediyor. Gördün mü? Bak burada da mücadele ediyor. Yani fitilini atmış ama kırdırmamış adam. Ya kırdırabilir miydi burayı? Kırdır, %3 yükselmiş mesela. Diyelim. Adam burayı kırdırmak istese, bunun üstünde kapanışı bitirse yine açılacak mumla beraber yükseliş trendine, yani bu kırmızı çizgimizin üstüne attığı zaman da yukarıya doğru şovlarına başlayacak diye düşünebilir miyiz? Düşünebiliriz. Ama ya burada amaç ne? Yıldırma, bıktırma, psikolojiye oynama, daha bu çıkmaz, daha bu düştü, olmaz diye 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 insanların elindeki hisseleri aşağılardan aşağılardan diplerden toplamak. Ya amaç bu. Ama kademeli bir şekilde toplayan bir kişi için bu ne fark eder ki ya? Buradan al ekle, buradan al ekle, buradan al ekle, buradan al ekle, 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 yukarıya doğru giderken kâra geçmiş olursun. Buraya eğer kırıp üstünde şu kanalın üstünde kalıcılık sağlarsa yukarıya doğru ataklarına başlar ve zirveler o zaman görmeye başlarız diye düşünüyorum. Tabii ki dönüş noktası da inşallah burası olur Söktaş için. Ama tam yükselişlerine başladı ve gidiyor dediğimiz nokta bence her zaman dediğimiz gibi 5 seviyelerin üstünde 5.07, 5.10'lar artık bunun için güzel bir yükseliş kanalının üstü oluyor. Ve yükseliş kanalının üstünde de hareketlerine başladığı zaman 5.24 seviyelerinde üstünde kalıcılığını sağlarsa yukarıdaki ataklarına yeni zirve bölgeleri aramak için harekete başlayacağını ben işin açıkçası düşünüyorum. Bakalım bu zaman oyunu arkadaşlar, zaman beklentisi. Yani bu bir günde olmuyor. Biliyorsunuz ki günlük %10 düşebiliyor, günlük %10 çıkabiliyor gibi değerlendirebilirsiniz. İnişler çıkışlar mutlaka olacaktır ama sabırlı olanlar, malına sahip çıkanlar, hissesine sahip çıkanlar, düştüğü nokta ve destek noktalarında ekleme yapanlar eninde sonunda parasını alacaktır. Yani bu böyle olmuş. Yani yıllarca böyle olmuş. Bundan sonra da böyle olacaktır diye düşünüyorum. Onun için ne diyorum? Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.